Merhaba arkadaşlar. G S M İletişim'de iPhone üç G S ekran değişimi yapacağız. Telefon elimize nereden ulaştı? Telefon YouTube takipçimiz babasının telefon olduğunu belirtti. Bu telefon çok alıştığını belirtti. Ee, bu telefondan başka telefon kullanmayacağını belirtti. Ve ekranını hiçbir yerde bulamadığını belirtti. Sonra bizlere YouTube kanalı üzerinden ulaştığında bizim elimizde ekran olduğunu, yardımcı olabileceğimizi belirttik ve telefonu tarafımıza gönderdi. Görmüş olduğunuz gibi telefon Yadigar iPhone üç G S. Ekran kırılmış, paramparça olmuş, üstüne artık bir şey düşmüş. Ama cihaz gene bir yaşam belirtileri var. Ekranda ışık vesaire yakıyor. Bizim de elimizde eski yedek parça olarak tuttuğumuz iPhone üç G S modelinin ekranı zaten hazırda vardı. Kendisine yardımcı olmak istedik ve bu ekranı da değerlendirmek istedik. Şimdi hep beraber o eski zamanlardaki iPhone üç G S modelinin ekran değişimi nasıl yapıldığını hep birlikte göstereceğiz size.
Dokunmatik soketi, görüntü veren soketi, sensör, iç kulaklık. Aslına bakarsanız yani iPhone üç G S bile baktığınız zaman iPhone'un diğer modellerine göre yapılışı, soketlerin koyulduğu yerler bile üç aşağı beş yukarı hepsi neredeyse birebir aynı. Öncelikle takmış olduğumuz bu ekran sıfır bir ekran değil. Zaten kendisine de belirttik. Hani bunun sıfırını bulmak gerçekten zor bir işlem olduğunu tahmin bile etmiyorum. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde değişti. Her zamanki gibi altta iki tane de vidası var. Bir bitirelim, bir açalım cihazı.
Güzel, ekranımız çalışıyor. Ekranda küçük çizikler olabilir. Malum biz hani kenara koyduk. Bir müşterimize, birine, herhangi birine faydamız olur. Sonuçta kenarda herhangi bir şekilde atıl olmasındansa YouTube takipçimizin kısmetine hem de güzel faydamız olduysa ne mutlu bize. Açılsın bir dokunmatiğine falan bakalım. Aa, açıldı. Alışmışız şimdi diğer modellerde hemen açır açmaz ama bu üç G S hani ister istemez dokunmatik birazcık en başta biraz açılmasını bekliyor cihazın kendine gelme vakti kadar. Dokunmatiğin her yere basıyor güzel bir şekilde. Takipçimizin babası güle güle kullansın. İyi günlerde kullanmasını dileriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler.